Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Diyarbakır Yenişehir'in ofis semtindeyiz. Taş Fırın'a geldik. Mekanımız yeni açılmış, yaklaşık bir beş ay altı ay oluyor. Genelde fırın konsepti üzerine fırın yemekleri yapıyorlar. Pide, lahmacun, sulu yemekleri var. Menü halinde veriyorlar ve uygun fiyata. Yani yemeğin yanında pilavı, cacığı, salatası, ayranı menü halinde veriyorlar. İşletmecilerimiz Veysel ve Onur Bey. İkisi kardeş oluyor. Tecrübeleri geçmişe dayanıyor. Diyarbakır'ın Mardin Kapı bölgesinde ilk lokantalardan Öz Diyarbakır Lokantası bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri bu sektördeler, bu işi yapıyorlar. Şimdi tabii fırında Celal ustamız çalışıyor. Burada farklı bir pide yapıyorlar. Special pide adında. Biz bu pideyi sosyal medyadan gördük. E merak ettik nasıl yapıyorlar bunu. O zaman lafı fazla uzatmayalım. İsterseniz sizlerle birlikte bakalım. Buyurun.
Celal Ustam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk ustam, nasılsınız?
Sağ olasın, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Ustam çok farklı bir pide yapıyorsun.
Evet, doğrudur.
Biz sosyal medyada gördük.
Evet, doğrudur.
Ne yapıyorsunuz? Nedir bu pide?
Bu bizim yani aynen bu bizim yıllar öncesindeki pidemizdir.
Spesyal pide deniliyor.
Hem kıymadır hem kuşbaşı pidedir. Üstüne kaşar da yumurta.
Fatih bir gösterir misin? Şöyle tepside var zaten. Kuşbaşıyla kıymayı da pidede kullanıyorsunuz.
Aynen.
Yarı yarıya mı oluyor?
Aynı yarı yarıya kullanıyoruz.
Ha.
Üzerine kaşar ve yumurta geliyor. Kaşardan sonra yumurtayı kırıyoruz.
Kaşar ve yumurta geliyor. Ya ikisini birden kullanıyorsun.
Evet, aynen.
Normalde ya yumurta kırarlar ya kaşar atarlar. Burada ikisi de.
Yok, biz hem kaşarı kırıyoruz hem de yumurtayı kırıyoruz. Bu bizim spesiyelimizdir yani.
Siz burada fırındasınız. Fırın işleri sizde.
Evet, fırında. Evet.
E, mekan sahiplerimiz Veysel ve Onur Bey.
Evet, doğrudur.
Ne zamandan beri yapıyorlar peki bu işi?
Babalarından kalma işte bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri bu işi yapıyorlar.
Bir de Diyarbakır'ın herhalde ilk lokantası.
Öz Diyarbakır lokantasıdır abi.
Öz Diyarbakır lokantası o zamandan gelen bir tecrübe.
Evet.
Siz şahsi olarak kaç yıl
on iki yıldır falan bu işin içindeyim yani. Aynen.
tecrübeniz var?
Kıymalı pidemiz olsun, kuşbaşı pidemiz olsun, sadece kaşarlı pidemiz olsun, lahmacundur, sulu yemek çeşitleri.
Konuşsun abi, sıkıntı yok.
Diyarbakır'da en uyguna veren bizdeyiz.
Abi bir bakabilir miyiz? Bir göstersen olur mu bize?
Olur abi.
Fatih bir gel.
Olur. Güveç, etli güveç, kaynalıktır.
Güveç var. Fatih'im bir yakın girelim. Evet Fatih. İşe yeni aldık da abi. O yüzden burada yeşil taze fasulye,
Kaynalıktır, yeşil fasulyedir, tavuk sotemizdir, dolma biberimizdir. Bu da tavuktur yani.
tavuk, fırın tavuk.
Fırın tavuğu.
Bir de o bulgur pilavı mı yoksa?
Bulgur pilavı ile pirinç pilavı var.
Ha, bulgur ve pirinçtir. Ee, bunları yapıyorsunuz. Dışarıda döner de var, değil mi?
Evet, dönerimiz de var zaten.
Döneriniz de var o tarafta. Celal Ustam bir de menü halinde veriyorsunuz.
Menü halinde veriyoruz otuz üç T L ayranla birlikte.
otuz üç T L ya aslında çok uygun ya. Neler var yanında?
Salatasıdır, lahmacunudur, ayranıdır yani. Biz daha önce Lice'de de yapıyorduk. O şekil gidiyoruz. Bize kışın da zaten paça olsun, şırdan olsun, çorba olsun kışın yapıyoruz. Her çeşit var yani. Sıcak olduğu için yani köylerde zaten yiyemiyor.
Biraz tutulmuyor. Yazın Diyarbakır sıcak, pek tüketilmiyor bunlar. Ama yine seveni vardır. Yani yine bunların seveni vardır, yaz kış yiyeni.
Evet tabii, tabii ki şırdandan yani çoğu da şırdan gidiyor yani.
Onları da siz mi yapıyorsunuz?
Biz yapıyoruz evet.
Yani sen mi yapıyorsun Celal Usta?
Yok biz yapmıyoruz, bizim ustamız var yani.
<laughs> Sen yapmıyorsun değil mi? Genelde hangisini tercih ediyorlar? Sizin burada en çok ne gidiyor?
Genelde special pidemizi tercih ediyorlar.
Special pide.
Evet.
İşte biz de onun için geldik buraya usta.
Teşekkür ederim.
Çalışma saatleriniz nedir?
yirmi dört saat açığız yani. Lahmacun zaten saat dokuzdan geliyor. Ondan kapanıştı. Zaten diğer ustalarımız gelir. Zaten sabaha kadar buradadırlar.
Online siparişler var mı?
Var tabii. Getir, get, aynen hepsi var bizde.
Yemek sepeti getir vesaire bunlar da var. Bunlardan da sizi bulabilirler.
Hepsi mevcuttur.
Son olarak buraya gelmek isteyen nasıl gelebilir?
Kasaplar Caddesi, Akbank'ın karşısındayız zaten.
Akbank'ın karşısında ara sokağa giriyorsunuz.
Evet. Aynen.
Burger King'in hemen yanında.
Hemen yanındayız.
Bu arada açıklamalar kısmına konumu ekliyoruz. Harita linki şeklinde. Siz o linke tıkladığınızda direkt burada bulabiliyorsunuz kendinizi. Üst kat da var.
Üst katımız da aynı.
Mekan iki katlı.
Terasımız da var. Çok güzel bir yerimizdir.
Teras da var. Yazın Diyarbakır'da böyle bir teras gerçekten can kurtarıyor.
Hani klimamız da var zaten.
Biz orada yiyeceğiz inşallah Fatih Can'la. Siparişimizi verelim. Sen biliyorsun, vermemize gerek yok.
Olur abi. Tam aynı.
Special pide. Peki teşekkür ediyoruz.
Çin'den afiyet.
Sağ olun.
Siparişlerimiz geldi. Ustamızdan special pide istedik. Öyle bir masa kurmuşlar ki maşallah. Ee, bu mekanda bizi biraz şımarttılar. Öyle söyleyeyim. Fatih'im bir gelir misin abi? Zaten bunları çektik ama yani yine de şu güzelliği bir görün ya. Evet, special pide istedik. Nasıl hazırlandığını da gördünüz. Bir tarafa kıyma, bir tarafa kuşbaşı, üzerine yumurta, üzerine kaşar. Son dokunuşlarıyla böyle domates biberi de eklediler. Bir de salatalarımız da var. Bunlar da çok güzel şık duruyor. Ezme var burada. E, maydanoz var. Böyle acılı, sumaklı bir soğanımız var. İçeceklerimizi de aldık her zamanki gibi kolamızı. O zaman ne yapalım? Start verelim mi?
Hadi bismillah diyelim.
Hadi bismillah diyoruz. Ben de hemen yiyeyim soğumadan. Fatih'im de daha sonra yesin. Hadi bismillah. Büyük bir dilim alıyorum. Evet, benim yiyeceğim dilim bu. Hmm. Yani gerçekten bu kuşbaşı et direkt ağzınıza geliyor. O kuşbaşının olması ayrı bir güzel. Fatih bunu çok beğeneceğim. Hmm. Ekmek çıtır çıtır. Hani böyle yanık falan değil. Direkt böyle nar gibi kızarmış yani. Eti çok güzel, kıyması ama kuşbaşı özellikle böyle ağzınıza geliyor ya. Şahane. Kaşar tadını da alıyorsunuz. Yumurta da bütünlemiş hepsi yani. Aldıkça alası geliyor insanın yani. Herhalde bu videoda, bu mekanda ilk defa yemeği bitirdikten sonra videoyu kapatacağız. Hemen yan ürünlere de bakayım. Ezmeye bakmak istiyorum. Domates salatalık zaten taze duruyor da. Şu ezme üzeri nar ekşili. Bakalım şöyle. Yani bir tane daha alacağım.
Bunu alıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir bostandasınız. Fatih'im, bir bostandasın. Her türlü taze sebzen önünde. Tarladan alıp yemişsin. O tat var yani, o ferahlık var. Bir daha alalım. Muhteşem. Bu arada acı. Çok güzel bir terasları var. Burada oturuyorsunuz balkonda. Şöyle aşağısı görünüyor. Diyarbakır'ın ofis semti. Caddenin hemen üstünde terasta oturuyorsunuz. Yemeğinizi yiyorsunuz. Tabii yazın hani dışarısı biraz daha sıcak olduğunda içeride klimalı ortamları da var. Rahat yani. Abi şahane. Vallahi. Sağ olsunlar böyle donatıyorlar. Yani bunlar çok güzel ikramlar ama ya şu var ya, zaten böyle bir lezzet patlaması yaşıyorsunuz yani başlı başına. Devam. Fatih kesiyor bu arada. <laughs> Fatih acıktı. O zaman videoyu kapatmanın zamanı gelmiştir demek. Bunun fiyatı neydi? otuz üçtü. Bu da mı otuz üç?
Bilmem, bu da otuz ya.
Bu da mı otuz üçtü? Hı, Fatih.
Yedi mi gerçekten?
Kardeş, bu videoyu kapatmayı beklemeyeceğim. Bunu al. Sen orada ufaktan götür çünkü benim işim uzun. Benim işim uzun yani. Sen beni bekleme. Kolay kolay bırakıp gidemezsiniz yani bu lezzeti. Nasıl?
İş.
Çok iyi.
Ya köyüme gittim ya.
Çok üst düzey yani.
Vallahi köyüme gittim.
Üst düzey. Dur ben geliyorum. Bu şeyin fiyatı ne kadardı?
Ben şimdi nasıl unutacağım bu harika lezzeti?
Bile iyidir yani.
Nasıl? otuz sekiz. Süper ya. Oğlum bedava. Ah ya vallahi her gün gelir yersin abi ya.
Vallahi yersin abi. Benimki biraz azaldı kardeş. Ben seninkine de göz koydum, haberin olsun. <laughs> Çekimden sonra beni çekmezsin değil mi o halimle? Şimdi az önce şu köşeyi de yedim. Genelde ekmek sevmeyenler bu köşeyi yemezler. Burası da kaşar. Kaşarlı yani bu köşede. Bu yüzden ekmek de yeniyor çıtır çıtır. Şimdi ben gerçekten bu lezzeti çok beğendim. Abartmıyorum. Gelip muhakkak deneyin. Burada böyle bir lezzetin olduğunu bilseydik biz hani çekim dışında da gelip muhakkak burada yerdik. Şimdi öğrenmiş olduk. Ofise hemen hemen herkesin yolu düşer. Yani ofise gelmişken açsanız burayı tercih edin deriz.
Şöyle bol bol. Şimdi ben bitirdim, ne yapacağız? Hı? Ne yapacağız? Oradan devam. Oradan devam. Bak abi gel. Gel bak şu güzelliği görüyor musun? Yani şimdi bu bitirilmez mi? Alta da bak. Leopar. Fatihcan, sen bu kadar aç değilsindir ya bence. Ha?
He?
Bence bu kadar aç değilsindir abi.
Ben yola çıkacağım oğlum ben.
Sen şimdi bugün yola çıkıyorsun. Giderken sürekli o molalarda karnını oralarda doyur. Sanki gelirken dedin abi dedim ben çok aç değilim dedin. Lezzette doyum olmuyor. İşin şakası bir yana. Gelin muhakkak bir deneyin. Biz devam edelim Fatihcan'la. Siz bu arada bu güzel çekimlerin, bu güzel lezzetlerin daha fazla gelmesi için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve videolarımıza da yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki güzel Diyarbakır lezzetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas.